Sosyal medyada şirketini, firmasını tanıtmak isteyen birçok kişi olduğunu görüyorum. Bunlar videolarla müşteriler kazanmaya çalışıyor. Çok güzel. Yani o düşüncesinin olması güzel bir şey. Sosyal medyada aktif olmasının kanaatına varmış, farkına varmış ve sosyal medyada tanınmanın en hızlı yolu videolar olduğunu da kabul etmiş. Bunlar çok güzel. Ancak baktığım zaman çektikleri, paylaştıkları videoları incelediğimde videoların müşteri kazandırmaktan ziyade markalarını sabote ettiğini fark ediyorum. Eğer sen sosyal medyada paylaşımlar yapıyorsan, kamera karşısına çıkıyorsan, kamera karşısına çıkmasan da sosyal medyada videolar paylaşıyorsan ürünlerinle alakalı, şirketinle alakalı, o zaman dikkat etmen gerekiyor. Eğer kritik hatalar yaparsan müşteri kazanmaktan ziyade şirketini, markanın değerini yerle bir edersin. Komik bir duruma düşersin. Ciddi ciddi insanların kırk elli yaşına gelmiş firması var. Başarılı olduklarını görüyorum. Sosyal medyaya atılmaya karar veriyorlar. Sosyal medyadan müşteri kazanmaya karar veriyorlar. Bunun için TikTok videoları çekiyorlar mesela veya Reels paylaşıyorlar. Ama bu videolarda ne yazık ki kendilerini maymuna çevirdiklerini görüyorum. Kamera karşısına çıkıp dans ediyor adam. Yaşlı başlı adam. Müşteri kazanmak için, ilgi toparlamak için dans ediyor veya eğlenceli, komik, makara videolar yapıyor. Ama sen komedyen değilsin. Senin amacın araba satıyorsan arabalarına potansiyel müşteriler çekmek olmalı. Kuyumcuysan dükkanına müşteriler çekmek olmalı. Yani kendini komik bir duruma düşürmemen lazım. Komik videolar yaparak binlerce kişiye ulaşırsın ama ciddiyetini kaybedersin. Ciddiyetini kaybedersen de kimse seni ciddiye alıp müşteri sende olmak istemez. O yüzden tamam, mizah önemli bir şey. Ancak kendini de gülünç durumuna düşürmemen lazım. Maymuna çevirmemen lazım. O yüzden biz eğitimlerimizde ne yapıyoruz? Ciddiyeti koruyarak sosyal medyada tanınmanızı sağlıyoruz. Asıl zor olan veya az kolay olan yol bu zaten. Yani komik videolar yaparak, paylaşarak zaten sosyal medyada tanınmanız kolay. İnanılmaz derecede çarpıcı başlıklarla, gerçek dışı vaatlerle videolar çekip paylaşırsanız bunların da viral olması zaten garanti. Ancak bu sizi birkaç defa viral yapar. Ondan sonra güvenini yok eder. Bu duruma düşerseniz de kimse sizinle ticaret yapmak istemez. Bu şekilde çok tanınmış fenomenler var. Almanlarda da mesela Alman iş adamlarında baktığım zaman çok ünlü business fenomenleri var. Hani girişimcilik kanalları olan, yüz binlerce takipçisi olan influencerlar, yayıncıların olduğunu görüyorum. Ama daha önceden yaptığı hatalardan dolayı, gerçek dışı vaatlerde bulunup onları yerine getirmediğinden dolayı şu anda kimse onları ciddiye almıyor. Müşterilerini kaybediyorlar. Bu nedenle sosyal medya sizi ne kadar hızlı büyütürse o kadar hızlı indirmeyi de bilir. O yüzden sosyal medyada büyürken sağlıklı büyümeye önem göstermeniz lazım. Hedef sadece çok izlemek, çok izlemek, çok beğeni almak, çok takip almak vesaire değil. Olay bu değil. Olay sağlıklı bir şekilde büyümek. Biz şu anda yaptığımız işleri on kat daha büyük de yapabilirdik. Yapabilirsin.
Ancak bu kısa vadeli olur. Uzun vadeli bu şekilde olmaz. Sağlıklı bir şekilde büyümek istiyorsan belli değerlerin olması lazım. Dürüstlük, doğruluk, gerçeklik gibi. Bunlar olursa videolarına da paylaşımlarında da buna önem gösterirsin ve insanlar bunu zaten gördüğü zaman seni tercih edecektir. Pahalı olsan da ucuz olsan da fark etmiyor. Belli bir zaman sonra güven oluştuğu zaman insanlar fiyata takılıp kalmıyor. Premium müşterileri çekmeye başlıyorsun. Seni sen olduğun için seven, seninle alışveriş yapmak isteyen birçok müşteri çekebilirsin. Bilhassa premium segmentte bu tarz müşterileri kazanması çok kolay. Örnek veriyorum, galericiyseniz veya lüks ürünler satıyorsanız, saat satıyorsunuzdur mesela, Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet gibi pahalı saatler satıyorsanız o zaman böyle premium müşteriler kazanabilirsiniz. Eğer premium marketingden anlıyorsanız, yani sosyal medyada premium görünürlük elde ederek çok ciddi anlamda müşteriler kazanabilirsiniz. Lüks ürün satıp da premium görünürlüğü olmayan sosyal medya hesapları da var. Mesela adam bir milyon takipçisi var. Güzel saatler satıyor, değerli saatler satıyor. Ama takipçilerin yüzde doksanı çocuklardan ibaret, gençlerden ibaret. Ve bunlar sende alabileceği en pahalı saat on bin euroluk saat, on beş bin euroluk Rolex Datejust vesaire. Ama bu Rolex Datejust'ta sen çok kar elde edemezsin. En fazla orada beş yüz euro, bin euro kar elde edersin. Lüks saat satıyorsan. Lüks ürünler satan birisi olarak sen ciddi anlamda para kazanmak istiyorsan o zaman elli bin euro, yüz bin euro, yüz elli bin, iki yüz bin euronun üzerindeki saatleri satman lazım. Ve bu müşterilere de ulaşmanın yolu premium marketingli oluyor. Yani sen öyle çocukça videolar çekip paylaşırsan o tarz müşterileri itersin, korkutursun. Onları kendinden uzaklaştırırsın. Çünkü o insanlar o tarz videoları gördüğü zaman zaten güven kaybediyor. O yüzden sen o insanları anlaman lazım. Şimdi bazı sosyal medya hesapları var. Az önce dediğim gibi bu gerçekte bunu ben inceledim, analiz ettim. bir milyon üzeri takipçisi olan lüks saatler satan fenomenler var. Ama sattıkları ürünlerin çoğunlukla böyle uygun Rolex saatleri olduğunu görüyorum. Diğer yandan baktığımız zaman sosyal medya takipçileri sınırlı. Sadece on bin, yirmi bin takipçisi olan fenomenler var. Bunlar diğer yandan hep yüz bin euronun üzerinde saatler satıyor. Neden? Çünkü kitleleri doğru kişiden ibaret. Alım gücü yüksek olan kişilere hitap ediyorlar ve onların dilinden konuşuyorlar. Onları etkiliyorlar. Bu nedenle demek istediğim şu. Sen eğer alım gücü yüksek olan müşteriler kazanmak istiyorsan o zaman sadece takipçi sayısına bakmayacaksın. Sadece izleni sayısına bakmayacaksın. Neye bakacaksın? Doğru hedef kitlesine ulaşıyor muyum? Ona bakacaksın. Alım gücü yüksek olan hedeflediğim kitleye ulaşabiliyor muyum? Eğer bunlara ulaşıyorsan o zaman sorun yok. Eğer senin hedef kitlen gençlere ulaşmaksa o zaman tamam, sıkıntı yok. Ama sen kendi işini yapıyorsan ve premium lüks ürünler satıyorsan, ki bu örnekte olduğu gibi, o zaman senin amacın doğru bir alım gücü yüksek olan kitleye ulaşmak olmalı. Yani en tanınan fenomenler bile bu hataları yapıyor. O yüzden senin örnek alacağın kişiler fenomenler olmasın. Bu fenomenlerin arkasındaki reklam Marka danışmanları, marka stratejisini yöneten kişiler olsun. Onlar da doğruysa eğer onlara başvurabilirsin. Ben uzun zamandır kamera karşısına çıkmadım. Hep kamera arkasında markaları yönettim, markaları takip ettim. Burada sizinle videoları paylaşıyorum böyle yolculuk esnasında vesaire. Sizi de ileri taşımak adına. Ama ciddi anlamda gerçekten sosyal medyada tanınmak istiyorsanız, kaliteli müşteriler kazanmak istiyorsanız, alım gücü yüksek olan müşteriler çekmek istiyorsanız, eğer kendinizi bu yönde geliştirmek istiyorsanız bizim eğitim programlarımıza katılabilirsiniz. Benimle web sayfam üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.